Kara paranızın kara defteri bizde.
Kimsin lan sen? Kosovalı.
İyi bildin, aferin. Aynen o dediğin işte.
Lan bana bak.
Kes de dinle. Size iki gün mühlet. Defterinizin karşılığında üç milyon dolar istiyorum. Seni bu telefondan arayacağım. Parayı nereye getireceğinizi söyleyeceğim. Eğer telefon kapalı olursa veya başka bir numara yapmaya kalkarsan defter doğru basına ve emniyete gider. Anlaşıldı mı söylediklerim?
<laughs> Anlaşıldı, anlaşıldı da yerinde olsam hemen sıkardım. Bu fırsatı bir daha yakalayamazsın. Kosova'ya da kaçsan kurtulamazsın, bulurum seni.
He.